Merhaba, selam aleyküm.
Niye bağırdın sen şimdi?
Niye bağıramaz mıyım?
Bağırma. <laughs> Şimdi canlar. Ha, bugün takım olarak oynayacağız bununla.
Hadi bana şu isteği at.
Ertuğrul adlı vatandaşa istek atıldı. Canavar eski hesaptan da geliştim ben. Bayağı bir gelişimim var.
Bugün Anıl Bey'imizin çok işi varmış.
Hey.
O da bu video çekmek.
<laughs> Bahane. Çok da bahane.
Oğlum adam 14 dedi, 19 oldu.
Neden güzel kıyafetler çıktı bende. Artık da kıyafetler gözükmüyor.
Pipi pipi.
Neden? Ertuğrul sende neden kıyafetler gözükmüyor?
Benim kıyafetim böyle arkadaşlar.
Yani benim kıyafet yani sadece yani.
Ya içeride değil. Neyse Venasor'u alayım.
Ya Lantern'ı almayacağım.
Ben Venasor'u alacağım.
Ya da klasiklerinden oynayacağım. Şimdi hazırda benim sık oynananlardan da varmış.
Venator tatilde.
Aynı zamanda böyle bir kostüm varmış bende. Benim böyle bir kostüm varmış herhalde. Bilmiyorum. Bir dakika. Oyundan sonra bir bakacağım Canan.
Venator Çin'de. Hadi oğlum bir tane gel.
Cana inşallah direkt vardır. Yoksa da şey yaparım, üzülürüm yani.
Bu adam kemerle dövüyor oğlum. <laughs>
Her kiralık 7 günüm varmış bununla ya. Cana çok kötü oldu kiralık olması.
Kartlara bakayım.
Güzel kıyafet bunlar.
Hepsinin kartı çok güzel, benimki bu.
Sen bot. <laughs> Şaka şaka oğlum şaka. Neyse de. Bugün maç başlıyor inşallah. Neyse.
Maçta niye şarj olduğunu gördüm.
Bizimki nerede? Ha, en arkadaymış yine. Ben skor beniyim. Ertuğrul bugün geleceğim mi? İnşallah.
Nereye?
Benimle geliyor mu? Yoksa yukarı mı?
Asansörü döndürüyor.
Arkadaşlar bizim vatandaş hazırlanıyor. Ben aşağıdan ta Bebek Günah'a gittik. Bebek Günah bu arada benim replik. Öldürdüm.
Ama zeka özkan.
Anıl Zeki Özkan kanalına abone olmayı unutmayın. Hadi Necati abi.
Necati.
Kral Şakir'deki Necati abi kanalına video çekerken ne diyordu? Ters düz takla, düşman haklı. Boş boş durma, videoyu nakli. Birazcık daha videoyu nakli.
Necati abi. Necati abi.
Yani ben şu anda Pokemon oynarken ben neden şimdi bu Necati abiden bahsediyorum?
Necati abi.
Hiç bilmiyorum canlar.
Gel lan buraya. Hırbo.
Caner bizimki şu an birazcık kötü durursa da.
Adam öldü amına.
Absol bir adım.
Ben balbazar mıyım?
He. <laughs> Ben şu anda balbazar ama.
Hii.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Adam ölüyor, gel koruyun seni.
Canım az. Can aldım. Şerefsiz.
Bunlar arkadan ra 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 ra.
Şerefsizler.
Seni bir jiletlerim.
Olmaz. Ama erkeğe karşı biziz hadi.
Bas gaza aşkım bas gaza.
Ama ayıp oluyor.
Kim tutar seni başkaca.
Absol yardım geldi. Anan. Kime?
Bırakın lan. Jilet deprem yaparım size bak.
Hangimiz evrimleşti? Aha, şu ben evrimleşmiş biraz. Allah kahretsin. Kahretsin.
Size jiletlerim bak.
Oha ölüyorum. Lan niye ben ödüm koptu?
İkincisi benim. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm, hayırlı işler artık kızların nasıl cilveler.
Bu arada arkadaşlar nedeni biz Ertuğrul'la fazla oynayamıyoruz. Zaten burada da fazla bir şeye giremiyoruz.
Niye?
Nedeni burada nedense Minecraft'ta birbirimizi göremiyoruz. Ne de bir şey yapabiliyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. O yüzden yani az görüşüyoruz. Yani az oynuyoruz. Video çekiyoruz.
Bas gaza aşkım bas gaza.
Neyse ki Ertuğrul'la video çekebildiğim kadar soru sormayın bana. Abi neden Ertuğrul yok diye. Nedeni Ertuğrul ya da Ömür neden yok? Ayrı yerlerdeyiz.
Video çektiğinde, evinde video çektiğinde beni çağır, ben de geleyim.
Aynı yerlerde olmasak yani şey yapamayız. Yani ayrı yerlerde ben evrimleştim.
Ama sen evleşmiştin.
Aynı. Aynı yine evrimleştim.
Bu.
<laughs> Ateş topu. Yanasın lan.
Selamun aleyküm, hayırlı işler artık kızların nasıl cilveler. Bir maksa bulamadım bu da sonra gider.
Ya bu arada benim seçtiklerim şu an en iyi hareketler.
Oğlum evrimleşti.
Bakın Alev saldırısı seçmeyi unutmayın. Alev saldırısı Cinderace'in en önemli hareketlerinden biri. Ateş topu en özellikle.
Seni gebertirim bak. Bir gelmiş.
Şöyle bir tane roboşata.
Rovaşata Victor Osimhen.
Cana Cinderace roboşatamızla tanınır. Ben burada roboşatacı diyorum. Dalga geçmeyin.
Rovaşataşı.
Roboşatacımız hayırlı olsun.
Oğlum bu lazer atıyor lan.
Kim?
Ve nasıl? Bak uy bir lazer attı.
Zaten ki oğlum o. Güneş şunu.
Lazer işte. Ben lazer diyorum. Malım.
Oo, en iyi roboşatısı geldi canlar. Bir dakika, düşman bulursam.
Lan bana kişi saldırıyor. Kimsiniz lan boklar?
Ben düşmanı kullanmak istiyorum.
Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman?
Canlar en önemli roboşatı benim şeye yapmam lazım.
Sizi yerim bak.
Hani nerede roboşata? Ben roboşatayı kime kullanıyorum?
Sizi yerim oğlum.
Şey kafanızı.
Bana iki kişi saldırıyor. Siz biliyor musunuz?
Aha tamam, düşman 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 bul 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 bul.
Oğlum bana iki kişi saldırıyor.
Canlar düşmana bir zahmet roboşatı çekebiliyor muyuz?
Oğlum burada daha çok düşman var.
Yok.
Gelsene buraya.
Hop şöyle, evet patlattık şöyle bana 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 bana. Yanına gönderdik bir tane daha.
Lan ölüyor ölüyor.
<laughs> Lan çıksana lan.
Ne geliyor lan dur.
İyi gelmiş. Onlara karşı kullansaydım ben kendime açacağım.
Bir gelmiş ne?
İyi gelmiş, sana düşmana kullandıysan can verir. Sinek pislik.
Aa altta bir şey doğuyor. Aa öldürmeyin. Bütünü yalayayım bana.
Pü. Pü.
Ravaşata. Vallahi Suri.
Ünlü hareketi bir açıldı görseydi var ya şu anda oha derdim.
Kim öldürdü?
Ben.
Ünlü herkese görseydi oha derdi. Ben bunu zaptasta kullanacağım.
Benim ünlü hareketim senden güzel. Oğlum ben sen şu an kullanan daha vakit var. Ay ya da ya baş var. Bak ya da vazgeç. Kullanma, sen kullanana kadar süre geldi neredeyse, çok yaklaştı. Dana bu arada Zapdos uçan ve elektrik uçan bir tür Pokemon.
Bunlar da biliyordur herhalde. Bok değiller.
Ya bilmiyorlar ki oğlum, ne bilecekler. Cana bu arada Zapdos'u bilenler yorumlara yazsın.
<coughs> Amına koyayım.
Bilen sevinirim.
Vallahi ana kusura bakma. Ünlü hareketimi kullandım.
Golümü atamıyorum lan.
Ama az kalmıştı. Zaptos'un gelmesi de az kaldı. Trek.
Yemin et.
He.
Bak önüme mağdur bir kere de gül ya. Ellerimi doldur.
Daha süresi gelmedi canlar. Yani daha süresi var. Ama Zapdos almışsın.
Bak önüme mağdur bir kere de gül ya.
Daha süresi gelmedi.
Ellerimi doldur.
<laughs> Ne dinliyorsun sen?
<coughs>
Ne yapalım, ben çakma ben sana öldürmeye gidiyorum.
Lan beni niye öldürüyorsun deli?
Lan sen ne şunu?
Hem malı.
Şu düşman taraftakini öldürüyorum.
Gerizekalı.
Sana var daha Zapdos gelmemiş. Aşağıdakine ve üsttekine de almam lazım. Aa, Zapdos geliyor. Zapdos geliyor. Sıra geliyor.
Zaptı söylüyor ya bunu.
Sıra geliyor. Zapdos geliyor. Sıra geliyor.
İlk önce ben geldim Zaptos'un yerine.
Zapdos geliyor.
Hadi çabuk yüklen. Ünit hareket. Zaptos kelamına.
<laughs> Mantıkla yükleniyor. Hayır! Şunu öldür! Öldür! Öldür, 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 öldür. Ya videonun ortasında ben.
<laughs> Beni niye öldürüyorsun?
Ya sen öldür, sen ne gülüyorsun? Komik mi?
Aa Zaptos!
Anasını satayım.
Gel lan buraya.
Ya ama yürü git ya. Hemen bana yardım etmiyor. Benim ölmemi bekledin Trek.
Yo bitirdi. Ünit hareketi çıktı.
Yalan söyleme. Yalan söyleme oğlum ya. Yürü git.
Ben öldürdüm.
Ben sen öldürdün saymıyorum. Ben öldürdüm sayacağım. Bana ne oğlum?
Ben öldürdüm.
Ya bana ne?
Tamam özür dilerim.
Saymıyorum.
Özür dilerim hadi.
Yardım etmiyorum. Bana ne? Yardım etmiyorum.
Ben öldürdüm, ben öldürdüm.
Yardım etmiyorum. Bana ne? Bana ne ki oğlum? Caner siz de gördünüz. Orada boş boş yardım et dedim durmadı. Durdu.
Ya, nerede ya?
Güldü bana Trek.
Bu bokla bana saldırıyor.
Bana oğlum, ben de sana yardım etmeyeceğim. Öl.
Ölüyorum, ölüyorum.
Öl bana ne?
Aa mal kendisi öldü. <laughs>
Öl bana ne oğlum? Bana ne? Sen bana yardım etmedin, ben de sana yardım etmeyeceğim. Çeksin.
Bir şeymiş gel buraya.
Trek yürü git. Yürü git lan anasını. Yani ben videonun dışında ben bununla hesap soracağım.
Ya yapma yapma, ne olur yapma.
Çok güzel, çok güzel bir tane hesap soracağım.
Yapma oğlum ya, ne olur özür dilerim. Özür dilerim, özür dilerim. Lan özür dilerim.
<laughs> Ne? Evet lan. Normalde onu ben almıştım.
Ya görmedim seni, görmedim, görmedim.
Yani ben normalde ben almıştım. Sürekli bana yardım etmiyor.
Ya görmedim seni, görmedim.
<laughs> Hey kör müsün?
Görmedim. Benim gözüm şeydeydi.
Anne, anne, anne.
One go.
Oğlum zaten zaptasını orada beni öldürdü.
Yeah.
Trek. Zaten zaptasını orada beni öldürdü.
Oğlum vallahi göremedim seni.
Canlar bu arada bir videonun sonuna geldik. 12 dakikalık maçı.
<laughs>
12 dakikalık ben maçın ta. Neyse boş ver. Küfür yok. Şimdi canlar videonun bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz, bay bay.